Kuduz mu bir sene oldu?
Aynen. Ya şeyleri var, karneleri oraya not alıyor musunuz?
Yok biz işte onlar aslında...
Dur, diğer ay olacakmış.
Şey, Hap veremeyiz de. Hap verebiliriz. Daha onları veremiyoruz artık. Yeni kanundan sonra veremiyoruz dışarıya artık. Aynen şey. Yok abi. Yok elini elini sokun. Gelecek gelecek. Çağlar.
Başka bir şey yapıyor musun?
Tabii yayınlanıyor buradan, evet.
Verebiliyor muyuz altları? beş altı ay.
Verebilirsin ha. Tamam. Verebilirsin. Bekleyin abi. Kendi cebinize
Oğlum.
İçeri çek. Çek, ben çekeyim.
Bizim
Ha, içeri, içeri içeri girsin.
Yok, içeri girmedi.
Tamam tamam.
Bitti değil mi?
Evet evet tamam.
Kuduzu geçen hafta yaptırmıştık zaten.
Yılda bir kere seneye. Tam bir sene sonra. Tamam getirin gelin siz.
Saniye bir dakika bak.
Kapat kapıyı. Hadi kapatalım. Kaçmasınlar.
Gel kızım, gel kızım. Stres oldu ondan. Hayır, korkusundan oldu.
Tamamdır bu. Bu tamam abla.
Elim kan olur büyük peçe vahşi. Bir eldiven siz de giyseniz veya bana versin.
Tamam. Gel bakalım. Tamam, dur sağ ol.
Onu, ondan aldım, sıkamıyorum evde.
Tamamdır.
Kaçıyor.
Buyurun. Buyurun.
Dur dur bir dakika dur bak.
Hadi bakalım.
Bak yeni encemiz.
Evet.
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Kandiller mübarek olsun.
Tamam tamam.
Ne <laughs> Bak bak bak.
Geçer, geçer şimdi. Geçer
Ne?
Heh.
Yok yok oğlum bir şey.
Gel.
Şey var.
Gel gel.
Hadi iyi günler.
Hadi.
Mehmet Bey merhaba.
İstersen şu, şunu da alayım bir dakika.
Ama e, kaçmasın sonra. Ha, yok ama konuşur musun bir dakika bak.
Kaçmaz, kaçmaz.
Şimdi sen köpeğe bir baktır. Bir dakika bir dakika.
Takip edin yani bir iki düzenli olmazsa hasta
Biri liseyi bitirdi, biri de bu sene üniversiteyi bitiriyor.
Böyle bir hizmetin ayağımıza gelmesinden çok memnunuz. Köpeğimize iç ve dış parazitlerini yaptırdık. Gayet e, sevimli hayvan dostu olan veterinerlerimize ve bu hizmeti bizlere getiren e, Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çok önemli bir hizmet. Özellikle e, bütün hayvanları kapsaması da ayrıca e, çok güzel bir e, durum. Çünkü birçok e, kedi ve köpeğin buna ihtiyacı oluyor. E,
Can dostlarımıza, sokak hayvanlarına hizmet veriyoruz. Yerinde hizmet veriyoruz. Balıkesir'in tüm ilçelerini, yirmi ilçelerini dolaşarak yerinde sokak hayvanlarımıza hem aşılarını hem tedavilerini yerinde yapmaktayız. Müdahalelerini yapıyoruz. Vatandaşlarımız bu konuda çok memnunlar. Yoğun şekilde çalışıyoruz. Yaklaşık bu zamana kadar on bine yakın e, can dostumuzun hem tedavisini hem aşılamanı yaptık. Ve bu şekilde yapmaya devam ediyoruz.
Balıkesir Balıkesir Büyükşehir Belediyesi e, bu hizmeti getirmiş. Bizim de hayvanımız var, sokak hayvanımız. E, e, bakımlarını, aylık bakımlarını yaptırıyoruz. Temizliğini yaptırıyoruz. E, bu hizmeti verenlere çok teşekkür ederiz. Sayın Ahmet Akın'a çok teşekkür ediyorum buradan. E, güzel bir hizmet oldu. E, hem bizim sağlığımız açısından hem hayvanımız açısından da e, daha iyi bir hizmet oldu yani. Çok teşekkür ederim.